Dünya, güneşe en yakın üçüncü gezegen. Yüzeyinde suyun sıvı halde bulunduğunu ve üzerinde yaşam olduğunu kesin şekilde bildiğimiz tek gök cismi. Dünya yaklaşık 4,5 milyar yaşındadır. Güneşten ortalama 150 milyon kilometre uzaklıkta bulunur. Güneş ışıklarının dünyaya ulaşması yaklaşık 8 dakika sürer. Dünyanın atmosferi yaklaşık olarak %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 oranında diğer gazlardan oluşur. Atmosferin net bir sınırı olmamakla birlikte, uluslararası standartlarda uzayın başladığı yükseklik olan 100 kilometre atmosferin üst sınırı olarak kabul edilir. Dünyanın atmosferi 5 ana katmandan oluşur. Bu katmanlar sırasıyla troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer olarak adlandırılır. Dünya, yaşamı desteklemek için gereken birçok şartın bir araya geldiği bir gezegendir. Dünyanın atmosferi bizi sıcak tutar. Nefes almamız için oksijen verir ve aynı zamanda yağmur, kar gibi hava olaylarının gerçekleştiği yerdir. Atmosfer, gezegenimizi bir portakal kabuğu gibi çevreler ama her yerde aynı değildir. Farklı niteliklere sahip değişik katmanları vardır. Troposfer. Dünya yüzeyine en yakın olan troposferdir. Tropos, değişim demektir. Bu katman adını atmosferimizin bu bölümünde sürekli değişen ve gazları karıştıran hava koşullarından alır. Troposfer, dünyada nerede olduğunuza bağlı olarak 8 ile 14 kilometre arasında bir kalınlığa sahiptir. Kuzey ve güney kutbunda en incedir. Bu katmanda soluduğumuz hava ve gökyüzündeki bulutlar bulunur. Bu en alt katmanda hava en yoğundur. Aslında troposfer tüm atmosferin kütlesinin 3/4'ünü içerir. Buradaki hava %78 nitrojen yani azot ve %21 oksijendir. Son %1 ise argon, su buharı ve karbondioksitten oluşur.
Yüzünüzde rüzgarı hissettiğinizde, gökyüzündeki bulutları gördüğünüzde ve kuşların uçuş sırasında kanat çırpışını seyrettiğinizde troposferi deneyimlersiniz. Stratosfer. Troposferin üstünde ve mezosferin altında stratosfer bulunur. Strat, katman anlamına gelir. Atmosferimizin bu katmanının da kendi alt katmanları vardır. Burada havayı karıştıracak fırtına veya türbülans yoktur. Bu katman 35 kilometre kalınlığındadır. Stratosfer çok önemli ozon tabakasının bulunduğu yerdir. Ozon tabakası bizi güneşten gelen ultraviyole ışınlardan korumaya yardımcı olur. Aslında ozon tabakası güneşin bize gönderdiği ultraviyole ışınların çoğunu emer. Yaşam o koruma katmanı olmadan mümkün olmazdı. Mezosfer. Mezosfer, termosfer ile stratosfer arasında yer alır. Mezo, orta anlamına gelir ve bu tüm gazların karıştığı en yüksek katmandır. Mezosfer, 35 kilometre kalınlığındadır. Hava incedir, bu yüzden mezosferde nefes alamazsınız. Ancak bu katmanda termosferde olduğundan daha fazla gaz vardır. Hiç göktaşlarının yanarak iz bıraktığı bir meteor yağmuru gördünüz mü? Birçok insan bu meteor yağmurlarını kayan yıldız zanneder. Tabii ki bu doğru değildir. Atmosferimize giren meteorlar mezosferde yanar. Egzosfer ve termosfer katmanlarında fazla hava olmadığı için meteorlar çok fazla sorun yaşamadan bu katmanlardan geçerler. Ancak mezosfere çarptıklarında sürtünmeye ve ısı oluşturmaya yetecek kadar gaz vardır. Termosfer. Termosfer, egzosfer ile mezosfer arasında yer alır. Termo, ısı anlamına gelir ve bu katmandaki sıcaklık 2000 dereceye kadar ulaşabilir. Yine de termosferde vakit geçirecek olsaydınız çok soğuk hissederdiniz. Çünkü bu katman ısıyı size iletecek yeterli gaz molekülüne sahip değildir. Bu aynı zamanda ses dalgalarının geçmesi için de yeterli molekül olmadığı anlamına gelir. Dünya atmosferinin bu katmanı yaklaşık 513 kilometre kalınlığındadır. Atmosferin iç katmanlarından çok daha kalındır. Ancak egzosfer kadar kalın değildir. Termosfer, düşük dünya yörüngesindeki uyduları bulacağınız yerdir.
İyonosfer. İyonosfer ilginç bir katmandır. Mezosfer, termosfer ve egzosfer ile örtüştüğü yerler vardır. Atmosferin çok aktif bir parçasıdır ve güneşten aldığı enerjiye bağlı olarak büyür ve küçülür. Adı bu katmanlardaki gazların güneşten gelen ışınımlar tarafından uyarılmasıyla oluşmuş elektrik yüklü olan iyonlardan gelmektedir. İyonosferin parçaları dünyanın manyetosferi ile örtüşür. Bu, dünyanın etrafındaki yüklü parçacıkların dünyanın manyetik alanını hissettiği alandır. Auroraların gerçekleştiği yer burasıdır. Bunlar bazen dünyanın kutup bölgelerine yakın yerlerde görünen parlak, güzel ışık şeritleridir. Güneşten gelen yüksek enerjili parçacıkların atmosferimizin bu katmanındaki atomlarla etkileşime girmesinden kaynaklanır. Egzosfer. Egzosfer, atmosferimizin en dış tabakasıdır. Egzo, dış anlamına gelir. Egzosfer atmosferimizin en uç noktasıdır. Bu katman, atmosferin geri kalanını uzaydan ayırır. Yaklaşık 10.000 kilometre kalınlığındadır. Neredeyse dünyanın kendisi kadar geniştir. Bu demektir ki, uzaya çıkmak için dünyadan gerçekten uzakta olmanız gerekiyor. Egzosfer, hidrojen ve helyum gibi gazlara sahiptir fakat bunlar çok yayılmışlardır. Arada çok fazla boşluk vardır. Nefes alacak hava yoktur ve çok soğuktur. Dünyanın dönme ekseni ile Güneş etrafındaki yörünge düzlemi arasında 23,5 derecelik bir açı bulunur. Yani dünya 23,5 derecelik bir eksen eğikliğine sahiptir. Dünyanın eksen eğikliği nedeniyle güneş ışınları yılın farklı zamanlarında kuzey yarımküre ve güney yarımküreye farklı açılarla ulaşır. Bu da mevsimlerin oluşmasına yol açar. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi mükemmel bir çember şeklinde olmadığından dünya ile güneş arasındaki mesafe yıl boyunca değişir. Her sene Ocak ayının ilk haftasında dünya güneşe en yakın konuma gelirken, Temmuz ayının ilk haftasında güneşten en uzak konumda bulunur.
Dünyanın yörüngesi elips şeklindedir. Bu nedenle dünyanın yörünge hareketi sırasındaki hızı sabit değildir. Dünya güneşe yakın olduğu Ocak ayında yörüngesinde daha hızlı hareket ederken, güneşe en uzak olduğu Temmuz ayında daha yavaş hareket eder. O nedenle kuzey yarımkürede yaz mevsimi kış mevsiminden ortalama 5 gün daha uzun sürer. Güney yarımkürede ise kış mevsimi yaz mevsiminden daha uzundur. Dünya 4 ana katmandan oluşur. Yüzeyden içe doğru bu katmanlar sırasıyla yer kabuğu, manto, dış çekirdek ve iç çekirdektir. İç çekirdek katı haldedir. Demir ve nikelden oluşan iç çekirdek 1200 kilometrelik yarıçapa sahip bir küre şeklindedir. İç çekirdeğin sıcaklığı 5400 derecedir. Bu sıcaklık neredeyse güneşin yüzey sıcaklığına eşittir. Sıvı haldeki dış çekirdek 2300 kilometre kalınlığa sahiptir. Dış çekirdeğin erimiş demir ve nikelden oluştuğu düşünülüyor. Dış çekirdek ile yer kabuğu arasında kalan manto bölgesi ise 2900 kilometre kalınlıktadır. Dünyanın yüzeyini kaplayan kabuk tabakasının kalınlığı ise okyanus tabanında ortalama 5 kilometre iken sıra dağların olduğu bölgelerde 100 kilometreye ulaşabilir. Dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızı yavaşlarsa, dünya yüzeyindeki denizler ve okyanuslar kutup bölgelerine doğru hareket etmeye başlar. Buna bağlı olarak iklim ve bitki örtüsü de değişir. Dünya daha hızlı dönmeye başlarsa atmosferde şiddetli kasırgalar gerçekleşirken, okyanuslar bu kez ekvator bölgesine toplanmaya başlar ve dev tsunamiler oluşur. Dünyanın dönüşünün kısa sürede veya ani şekilde büyük bir değişime uğraması, yeryüzündeki yaşam üzerinde olumsuz sonuçlara neden olabilir. Ancak gezegenimizin hareketinde böylesi büyük ölçekli ani değişimlerin olması beklenmiyor. Dünya hakkında bilmeniz gereken 10 şey. Güneşe en yakın 3. gezegendir. Üzerinde yaşam olduğunu bildiğimiz tek gök cismidir. Adını mitolojiden almayan tek gezegendir. %78 azot, %21 oksijen ve %1 diğer gazlardan oluşan dünya atmosferi bu özelliğiyle yaşam için mükemmel koşullara sahiptir. Güneş sisteminde yüzeyinin büyük bir kısmı sıvı haldeki suyla kaplı olan tek karasal gezegendir.
Eğer Güneş 2 metre genişliğe sahip olsaydı, dünya 10 kuruşluk madeni para büyüklüğünde olurdu. Dünya atmosferinin yoğunluğu çok büyük olmayan göktaşlarından yeryüzündeki canlıları koruyabilecek kadar yüksektir. Tek bir doğal uydusu vardır. En çok sayıda yapay uyduya sahip gezegendir. Güneş sisteminde yoğunluğu en yüksek gezegendir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.